Hey selam, ben Adal ve bugün mob vote hakkında konuşacağız. Bu canlı oylaması hakkında konuşacağız çünkü Ruslar tarafından bazı engellemeler yapılıyor. Geçen yıllarda Twitter üzerinden oylamalar yapıldı ve buna göre bu karakterler, üç tane karakterden bir tanesi oyuna eklendi. Bu L A oldu fakat dediler ki biz Minecraft'ın içerisinde yapalım ki üçüncül şahıs kişiler, oyunu oynamayan kişiler bile oyuna etki etmesin. Hem oyunun içerisinden oylama yaparsanız da oyunu daha çok aldırma politikası izlemiş oluruz dediler ve oyunda Java ve Bedrock sunucuları olaraktan iki tane farklı oylama sunucusu açtılar. Tek sıkıntısı şu, çünkü bu sunucularda hile yapılabilmesinin başka yolları da var, hacklenebilirler ve olan o oldu. Geçenlerde bir tane Minecraft videosu yapmıştım ve otuz kırk tane Minecraft Splash Text'in kaldırıldığını anlatmıştım. Bu Splash Text'ler Minecraft'ın ana ekranında işte hey sen geldin ya da size özel yazılar, başka popüler kültüre ait bazı göndermeler içeren yazılar. Ve bunlardan birinde Rusya ile alakalı bir yazı vardı ve bu yazı Hello Russia'ydı. Hello Russia'yı belli bir süre önce kaldırdılar. Çünkü Ruslar savaş halindeyken onları desteklemek istemiyorlardı. Hiçbir şekilde oyunda da bulunmalarını istemiyorlardı gibi bir olay oldu ve en sonunda Hello Russia'yı kaldırdılar. Ve Ruslar da genellikle hacklemeyi, dolandırmayı sevenlerdir ki benim kanalım çalındığında da Rusların bir e, düzmecesiydi bu olay. Ve evet, şu an tamamen bu Hello Russia için midir e, bilmiyorum ama Minecraft sunucularını Ruslar hacklediler. Bu ne demek oluyor? Bu şu demek oluyor ki Bedrock'ta eğer önceden oy verdiyseniz bu oylar artık çok karışık çünkü kimin oy verdiği bilgisi tutulamayacak şekilde bozulmuş durumda ve sürekli olarak bot hesaplar geliyor. Sürekli bot hesaplar farklı farklı yerlerden gereksiz oylar veriyorlar. Mojang bunu nasıl engelleyemedi ve Mojang bunu sayacak mı? Büyük ihtimal saymayacaklardır. Bu yılki oylama sistemi birazcık bozuldu.